Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar bugün minecraft karakterinin gerçek yüzlerine bakacağız lan. Ya bak da oturuyorum, zararım yok la. Sizler de bana zarar vermeyin la. Bugün ilk olarak zombi kral var. Onun gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız. Ondan sonra da arkadaşlar kötü Kerem Komiser var. Görüyorsunuz adamın kolu kopuk. Oyuncakların hikayesindeki Çank'ın gerçek yüzüne bakıyoruz. Aynı oyuncak. Ondan sonra teknolojik tepegöz var arkadaşlar. Görüyoruz roketleri var. En son arkadaşlar görmüş gibi Hulk fakire bakacağız. Çok sinirli gözüküyor.
Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl? Ama bu karakterin gerçek yüzüne bakmadan önce arkadaşlar burada bir video geldi şu anda. Bu videoya basarak depremde ne yapmanız gerektiğinizi öğrenebilirsiniz. O yüzden bu videoya basın. Bir de arkadaşlar şu an bir tane daha video geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu videoda depremin nasıl oluştuğunu, deprem hakkında bilgiler alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar ilk önce videoları tıklamayı unutmayıp ondan sonra bir videoma gelin. Hadi bakalım, hadi bakalım. Eğer bunları yapmazsa bak dans ederek seni etkilerim ve artık benim kontrolüm altına girersin he. O zaman tıklayıp geldiğine göre
O zaman gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce dostlarım hala kanalımıza abone olmamışsa kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretlemeyi beğenmeyi unutmasınlar. Bu ne bu motor ne la böyle, ne alaka la bu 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 bu.
Ama motoruma lazım oluyor, elektrik üretiyor bana.
Ne elektriği Johnny, ne elektriği?
Çünkü ev yaptım.
Nasıl ev yaptım? Bu ne bu, bu ne la?
O benim arabam.
Arabam mı? Bir süreyim mi?
Sür.
Tamam süreceğim. Arkadaşlar ana gitmiyor la bu.
Çünkü benzini yok.
Benzinle mi çalışıyor?
Evet, teknoloji.
Değişik değişik şeyler ya. Arkadaşlar görüyorsunuz Johnny'nin ev dediği yer, burada çeşme var arkadaşlar. Herhalde suyu da buradan geliyor. Samanı var. Samanla ne yapıyorsun?
Ekmek.
Doğru, mantıklı. Ekmek yapıyor, nasıl yapıyor anlamadım. Burada buzul şeyler. La buzul şeyler burada nasıl tutmuş, hava güneşli Johnny.
Ama orası soğuk.
Nasıl yani ya? O nasıl oluyor? Bu arada tırmığı mırmığı masası sandalyesi var. Çöp kovası var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada şezlong var. Baltası var. Baltayla bunları yapmış herhalde Johnny.
Johnny'nin el işçiliği güzel arkadaşlar. Yani ona hak yedirmem.
Burada da köpek kulübesi var.
O senin kulübe.
Ne ne diyorsun lan? Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi en sonunda bank var arkadaşlar. Burada kuru kafatasının önünde.
Nasıl ha? Sonra oraya gidelim.
Ora nere Johnny ya? Ora nere? Ne yaptın sen buralara? Bu ne arkadaşlar? Buraya da küçük ev yapmış.
Evet, bu kim dedi? Kim yaptı bilmiyorum. Biri yaptı.
Ben de bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum kim yaptı. Neyse dursun burada. Olmaz rüzgar rüzgar kar fırtına yaparsa buraya gireriz Johnny yani düşün.
Yok, ben uçacağım.
Nasıl ya?
Kartal gibi uçacağım la. Çünkü kartallar yağmurdan fırtınadan korumak için yükseklere uçar ve korunurlar. Ama diğer kuşlar saklanır.
Yazla bir kenara Johnny bu. Biz konumuzdan uzak durmayalım. Biz zombi kralı şimdi gerçekten bakacağız. Burada, burada zombi kralının galiba kalesi var arkadaşlar. Birazcık hasar görmüş gördüğünüz gibi ya. Bayağı hasar görmüş. Neyse hasar görmüş, boş verelim. Biz en iyisi gerçek yüzüne bakalım zombi kralının. Görüyoruz zombi kral burada. Önümde ya. Gerçek yüzü çok değil ve acı duruyor. Merhaba saygıdeğer kralım. Nasılsınız? Abi ben sizin gerçek yüze bakacağız.
Bakalım arkadaşlar kral nasılmış göreceğiz. Zombi kralı hiç görmedim hayatımda. Şimdi göreceğiz ve öğreneceğiz arkadaşlarım. <gasps> Oo, şu havalıya bak. Cidden çok ciddi ve çok havalı duruyor. Şaşa kaldım ve hipnotiz oldum resmen. Hipnotiz, şu krala bakın arkadaşlar. Şu taca bakın. Şu krala bakın be. Helal olsun kralımız ya. Ama bizim kralımız değil mi onu?
Yani mantıken bizim olmuyor. Zombilerin oluyor. Ana Tato.
Bizim kralımız yok la. Bizim kralımız sizsiniz arkadaşlar. Helal olsun arkadaşlar. Adamsınız. Videoyu beğenip buyla. Videoyu beğenin arkadaşlar. Krallar bakalım videoyu beğensin. Kimler kralmış görelim.
Eğer
kraliçeler varsa da kraliçeler de videoyu beğensin. Hadi bakalım. Zombi kralın gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada Kerem Komiser'de. Buraya Kerem Komiser barikatlar kurmuş. Sebebi ise şunun yüzünden bakın, şu var ya şu çakal var ya şu çakal. Onun yüzünden büyük ihtimal. Şuna bakın la, şu boynuzlara bakın, şu testereye bakın. Kötü Kerem, Kerem Komiser la. Bunu nasıl idare ediyor?
Yani bilmiyorum ki idare edebiliyor muyum etmiyor muyum ben de bilmiyorum, farkında bile değil. Ama o bana saldıramayacak o kötü Kerem komiser. Onu mahvedeceğim var ya, yok edeceğim onu. Çünkü burada kötülük değil her zaman iyilik hakim olacak.
Bence de Kerem komiser her zaman iyilik hakim olmalı. Kötülük gitmeli her yerden. Bakalım Kerem komiserin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, şimdi görüp öğrenelim. Ah arkadaşlar görüyorsunuz mu? Kerem komiser o teaser'ı mizer'ı tabancası var. Polis arabasında şekilli mukullu poz ver. Ben de şekilli şukullu poz vereceğim Johnny. Fotoğrafımı çekersin değil mi?
Ben de şekilli şukullu poz vereyim, sen de benim fotoğrafımı çek, ben de senin fotoğrafını çekeyim. Nasıl?
Harbi mantıklı ya. Olabilir Johnny, bir gün gidelim yapalım. Arkadaşlar sizin şekilli şukullu fotoğrafınız var mı la? Varsa yorumlara yazın bakalım. Kimlerin şekilli şukullu mukullu havalı ve güzel fotoğrafları var. Yorumları gezin. Kerem komiserin gerçekten bak, sırada geldik buna. Testereli kötü Kerem komisere. Şuna bakın, her yeri kanlı, kolu yok. Anala ben bunu nasıl yeneceğim?
Hadi yenersin, sana güveniyorum, bende silah yok.
Tamam Johnny, sen burada kal Kerem komiserin yanında. Güvenlice bekle olur mu burada, tamam mı? Şurada falan bekle.
Tamam geldim, bekliyorum ben burada, hadi git sen.
Hadi Johnny görüşürüz. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Kötü Kerem komiser. Ne oluyor, içinden bir şey mi çıkıyor lan? Ana, ana la saldırıyor. Al bakalım, al bakalım Kerem komiser, kötü Kerem komiser al bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al yan bakalım. Seni gidi kötü Kerem komiser. Ana la dünyayı da yakıyorum la. Dikkat olalım arkadaşlar, dikkat olalım. Dikkat olalım, tamamdır. Al bakalım, al bakalım, biraz testereyle geliyor. Bak psikopat, psikopat. Bana bakın arkadaşlar, testereyle geliyor. Psikopat delinin teki bu ya. Git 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 bakalım. Ay yanlışlıkla oyuncak hikayesindeki kuruka vurdum. Aa. İyi misin la Kuruk? İyi misin la? Ana yanlışlıkla oldu. İyi misin?
Ya birazcık dikkat et ya. Görmüyor musun? Burada hareket etmememiz lazım. Her an gibi o çocuk gelebiliyor.
Ana özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Kerem Kerem komiserle kapışırken oldu la. Onun gerçek yüzüne bakıp gelelim Kuruk. Sonra senin gerçek yüzüne bakalım. Bakalım seni kimler tanıyor. İlk önce kötü Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Aa bak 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 hele hele. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Burada testere yok, burada silah var. Acaba bu silah da mı kötü la?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kötü Kerem komiserin gerçek yüzü böyleymiş. Şuna bak, zombi gibi. Pis kötü Kerem abi. Pis ya. Harbi yeni öz geliyor. Yeni öz geliyor ya Johnny. Gelebilirsin, tehlikeye.
Tamamdır, geliyorum.
Johnny daha demin yanlışlıkla kranka vurdum ya. Yaralanmış olabilir.
Al bakalım bunu. Bunu ona ver. İyileştir ben. Al bakalım.
Ana bu ne Johnny böyle ya? Aha, iyileştirme iksiri. Crank, bak Crank sana bunu basalım. İyi gibi iyileşirsin belki, yaran maran varsa. Yani plastiğin falan delindiyse, mermi yaran varsa basalım yani, iyileş. Şöyle atalım arkadaşlar. Umarım iyileşir yani, bu şimdilik idare eder, sonra hastaneye götürürüz. Oyuncağı tamir eden biri var mıdır ki hastanede la?
Arayıp bulacağız. Şimdi gerçek yüzüne bakalım.
Açtım zaten gerçek yüzünü arkadaşlar. Gördüğünüz gerçek yüzü böyle. Gördüğünüz gibi oyuncak hikayesindeki o işte Crank bu arkadaşlar. Bakın bunlar kötü adamlar. Crank arkadaşlar böyle gözü eğer yani böyle kırmızı olursa delleniyor, fıttırıyor. Sizi bile görmüyor yani arkadaşlar. Kendisi de olmuyor. Deliriyor. Sinirleniyor ya. Johnny sinirleniyor.
Aynı benim evimin güzelliği gibi.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Crank bittiğine göre arkadaşlar ona da iyileştirme bastık. Sonra oyuncakçı tamircisine götürürüz. Sırada teknolojik roketli Tepegöz var. Tepegöz ne yapıyor? Benim adım teknolojik Tepegöz. İcat yaptım. Bu roketler ile uzaya gideceğim. La bunu nasıl başaracaksın? Başarırsan helal olsun la sana.
Başarır. Ben sponsorum.
Öyle birine sen sponsor olursun anca la. Ana neyse arkadaşlar bakalım gerçek yüzünü açmış bu Tepegöz'ün. <gasps> Ana elinde sopa var bu demek. Bu ne yapıyor ya? Ana arkadaşlar bu da saklanıyor galiba. Saklambaç oynuyorlar değil mi Johnny?
Evet, saklambaç oynuyorlar. Çünkü geleceğin roketi. Benim yatırım yaptığım
Tepegöz roketler. Anlıyoruz Johnny seni, anlıyoruz. Bayağı anlıyorum yani. Bu, ka bu kafayı nereden buluyorsunuz? Bana da söyleyin, ben de bulayım. Sıradakine geçelim. Sıradaki Hulk fakir var. <gasps> Fakir dostum Hulk baksanıza ne kadar ne kadar kaslı, güçlü, müthiş, harika olmuş la. Bakın Hulk fakirin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, onu göreceğiz. Burada böyle oyunda görmüş olduk. Fakir dostum helal olsun, dünyayı kurtar.
Beni de kurtarın ha bunun elinde.
Kimin elinden kurtarıyor?
Senin gibisinin la. Sen ne kadar akılsızsın. Benim teknolojik roketlerimden almıyorsun.
Ne alaka bununla ola? Neyse arkadaşlar görüyorsunuz Hulk fakir. <gasps> Ana arkadaşlar ben parçalamış yine, sinirlenmiş bir şey. Ne yaptınız? Miray'a mı daldınız? Miray'ı mı öptünüz? Ne yaptınız? Bu kadar sinirlenmez olmadı fakir.
İşte bu benim roketlerim.
Al işte. Al işte arkadaşlar, görüyorsunuz roketlerim roketlerim diye tutturdu. Neyse görmüş olarak Hulk fakirin de gerçek yüzü böyleymiş gerçek hayattaki, bu oyundaki bu da gerçek yüzü. <gasps> Hepsi ilginçti yani. Görmüş olduk bugün Minecraft Poly karakterin gerçek yüzüne baktık hepsinin. Oyuncu hikayelerinden de karakter vardı, o da bayağı iyiydi. Yanlışlıkla birazcık ona yani e, hasar vermiş olabiliriz ama özür dileriz can. O zaman arkadaşlar biz bundan sonra gelelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi dostlarım. Hoşçakalın. Adios amigo.